Taleplerimizi biz mantıklı ve ısrarlı bir şekilde masaya yatırdığımız için zaman zaman bizim haklılığımızdan bahsedildi. Kabul etmediğim bir olay da var. Bugün Türkiye içinde o kadar çevreciler, o kadar ilgili dernekler içinde Türk avcısı çevresini seven, doğayı seven, avın korunmasını, avın barındığı ortamların korunmasını ama avcının da korunmasını istediği bir ortamda yaklaşım biraz iyiydi. Biraz da avcıyı sanki potansiyel suçlu gibi gördüklerini hissettim. Burası da bizi üzmüştür.
Anlıyorum. Peki e, şey Ersin Bey'e söz vereyim. E, Ege Yaban Hayatı Federasyonu Başkanı. Ersin Bey, e, sizin bölgeniz açısından baktığ, baktığımızda siz o, o sırada İzmir'deydiniz.
Evet.
E, M A K çalışmalarını da oradan izlediniz üyelerinizle beraber.
Evet. Evet.
E, kendi bölgeniz açısından nasıl görüyorsunuz durumu? Sonuçları, durumu?
Ben kendi bölgem açısından bir facia görüyorum.
Evet, mikrofonu biraz yakın alalım. Evet.
Bir facia olarak görüyorum. Yani öyle nitelendiriyorum. Çünkü e, Ege bölgesini bilen kişiler bu karara imza atmaz, kabul etmez.
Neden peki? Hemen bir hızlı bir şey alalım. Sonra yine konuşacağız ama.
Şimdi e, bir kere açılış ve kapanışlar.
Evet.
Tamam, biz her zaman diyoruz ki bizim e, açılışımız erken olsun. Niye? Bizde üvek olsun, e, yerli bıldırcın olsun, en fazla iki veya üç hafta durur. Eylül'ün başı dediği vakit Türkiye İzmir'i terk eder. Manisa'yı, Uşak'ı, Aydın'ı, Muğla'yı terk eder. E, ondan sonra zaten genelde insanlar ya dışarı gider ya balığa gider.
Evet.
Veyahut da domuz avına gider. Şimdi kapanışa bakıyoruz. yirmi yedi Kasım.
Evet.
Ege'de bıldırcın göçü, çulluk göçü Ekim'in sonunda, Kasım'ın ortasında olur. Yani, yani avcılar evet, o zaman e, başlar yani. Bıldırcın avı o zaman başlar. Fakat e, bunu nasıl e, yaptılar benim aklım hala ermiyor. Hem diyorlar ki biz kendi yerli hayvanımızı koruyalım. Hem de sen Ağustos'un yirmi, Kasım'ın yirmi yedisinde kekliği kapatıyorsun. Bütün avcıyı dağa çıkartıyorsun. Dağa çıkartıyorsun. Niye? E, Doğu Anadolu'dan teklif vermiş. Her tarafı açalım. Kap, e, beraber bile ya böyle bir şey olur mu ya? Bizim e, şu anda mesela kekliğimiz uçuyor. Palazlarımız uçuyor. Biz diyoruz ki bir Ekim'de açılsın. Ocağın ilk haftası kapansın. Çünkü ocağın ilk haftası bu hayvan keklik eş tutmaya başlıyor.
Sen ne yapıyorsun? on beş Ekim'de açıyorsun. E, otuz bir Ocak'ta kapatıyorsun. Hayvan eş tuttuğu vakit vurduruyorsun. Şimdi ben e, bürokrata hiçbir şey söylemiyorum. Bürokrat önüne teklif geliyor. İllerden, bölgelerden teklif geliyor. Bakıyor, ona göre değerlendiriyor. Çünkü senin o M A K, e, Merkez Av Komisyonu'nda yirmi bir tane üye var. on bir tanesi avcı. on tanesi bürokrat. Ve bu oylamala oluyor. Eğer sen avcılar kendi aranda bu ortamı sağlayamıyorsan, avcının hakkını arayamıyorsan, o zaman sen niye bürokratta suçu buluyorsun ki? Kendinde bu suçu. Şimdi oraya dokuz bölgeden temsilci gönderiyorsunuz. E, Atıcılık Federasyonu yılda bir kere çıkıyor ortaya. E hadi gelin bakalım bir yemek verelim. Dedeman Otel'de kalın bu akşam. E, milli parkların yerinde yatamazsınız siz. Başkanlık yapıyor. Ya bugüne kadar neredeydin? Bir kere artık ben yani e, bunu söylemek zorundayım ya. Sen şeyin bile, üç harfin bile T A F, Türkiye Atıcılık Federasyonu. Avcılığı bile koymuyorsun. Bak bizde ne? E H A F. Ege Yaban Hayatı Avcılık Federasyonu. Biz sadece avcılık, av vursun, limitler çoğalsın, her gün av olsun. İstemiyoruz bunu. Biz yaban hayatını da istiyoruz.
Peki Ersin Başkan, teşekkürler. Sen biraz tabii e, yaralısın. Bu karar, özellikle tarihler konusunda sıkıntılısın.
Tabii yaralıyım.
Devam edeceğiz. Şimdi e, Halil Bey'e söz vermek istiyorum. E, çünkü Halil Bey Türkiye'nin geneliyle ilgili, yani bu gelen e, mektupların hepsini okudu. Maillerin hepsini okudu. S M S'lerin hepsini okudu. Onlar ışığında, yani Türk bu mektupları yazan, bu talep görüşleri ileten insanlar da neticede bir toplantıdan bir belli şeyler bekliyorlar.